Kız Şaziment. Kız bir saattir kapıyı çalayım çalayım niye açmıyorsun kız? Hiç. O kulaklık yakında var ya, beyniye kaçacak, beyniye. Tabii beyin varsa. Ya. Bu ne kız? İsmini de yazmamış. Kız bu mektup ne? Ama yoksa bunların kırıkları mı? Sivaslı çocuk mu kasap? Ay inşallah Sivaslı çocuktur. Ne yazıyor ki? O pamuk tenli, o ay tenli cemalını, o eşsiz zerafeti, selvi boyunu, lapiska saçları, o üzüm gözleri hangi kelimelerle anlatsam? Ben ki bir garip aşık, bir yaralı öske kuş. Kız anam öske kuşu. Abu! Yoksa bu mektup bana mı geldi? Vay başıma gelenler! Anam bu aynı beni anlatıyor. Anam ben bunu öğrenmezsem vallahi da çatlarım, billahi da çatlarım. Kız ben birazdan gelirim. Sanki duyuyu da. Anam çatlayacağım. Işığı kapatalım da. Kız Yadigar neredesin? Kız ha, Yadigar gel hele gel.
Ne oldu da hayırdır Ayfer?
Yadigar bir mektup geldi.
Uy bana mı geldi?
Yok. Sanırsam ba.
Uy kimden da?
Vallahi ismini yazmamış ki Yadigar, bilmeyeyim.
Ne mektubu kız bu?
Kız rengini görmeyin mi? Aşk mektubu.
Uy bak ben de heyecanlandım da. Uy. Ay yüzlüm, pambık tenlim, lepiska saçlım, üzüm gözlüm.
Kız, üzüm gözüm derken kara üzümü kastediği zar.
Kız bu mektup hakikat sana gelmiş Selvi boylum diye. Fadike gelecek hali yok, ha bu kadarcık kız fındık kadar.
Ne bileyim kız, Fatih'i de ben doğurdum ama kız halasına çekti ya ondan zar böyle hobbit gibi kaldı. Kız Yadigar sen onu bunu boş ver de bu spora iyi ki başladık ha. Kız gerçekten ne kadar faydalıymış. Bir gün gittik kısmetim açıldı.
Uy kız sen amma da koca meraklısı çıktın be.
Yok kız, o ondan değil. Beğenilmek çok güzel şeymiş Yadigar. Tabii şimdi sen beni anlaman.
Beni beğenen beğenmiş idi vaktiyle Ayfer. Daha da başkasını istemez.
Yadigar, yok kız ben öyle şaka ettiydim. Vallahi hemen kızma, şaka kız Yadigar. <laughs>
Ey Allah bir yastıkta kocasın Ayfer, ne diyeyim, tamamını erdirsin.
Orası hiç belli olmaz Yadigar. Bir kızı bin kişi ister, bir kişi de alır. Ay. Anam ben niye oyalanayım ki burada? Sen de demeyin bana git hazırlan diye. Ben hemen eve gideyim. Şöyle üstüme başıma bir çeki düzen vereyim. Haydi görüşürüz.
Haydi. Kız yavaş çarşamba kamyonu. Salladın evi yıktın başımıza da. Bu deli kız. Ah, gideyim yemekleri koyayım ben ocağa.